Evet sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Ben çok iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Hal hatır sordum. Şimdi hemen lafı uzatmadan başlıkta da görebileceğiniz gibi aklımdaki insan, yani istediğiniz kişiye niyet edebilirsiniz. Kimi merak etmek istiyorsanız, ilişki açımı hiç önemli değil. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Hala onun için ne ifade ediyorum? Duygularında mıyım? Kalbinde miyim? Bakalım en sonunda da konuşturma kartlarıyla final edeceğiz. Fakat arkadaşlar beni beğenip abone olup takip edip ve yorumlarda aldım kabul ettim derseniz çok sevinirim. Aynı zamanda benim TikTok'ta ve Instagram'da da hesaplarım var. Demet TNS Instagram, Demet TNS TikTok arkadaşlar. <clears throat> Şimdi diyor ki tabii çoğunlukla kadınlar seyrettiği için ama erkekler de seyrederse eğer bu videodan sonra yani kendilerine göre alsınlar hikayeyi arkadaşlar. Şimdi deve kartım Kadina'yla bakıyorum. Ve klasik tarotta değnek sekizisi. Şimdi arkadaşlar birçoğunuzun arasında yol mesafesi, ülke, şehirler arası farklılıklar olabilir. Ama bu birinci versiyon. Yok ablacığım, bizim aramızda hiçbir şekilde yol mekan uzaklığı yok dersen dediğim gibi siz sizin hikayeye alın. Yani mecazi anlamda arkadaşlar. Aynı mahallede oturursunuz ama küs ayrı dargınsınız ki onlara başka bir zaman bakacağım başına. Şimdi seni hala düşünüyor arkadaşım. Yani hala düşünüyor. Nerede olursa olsun ben hala seni düşünüyorum, kalbimdeyim, öldüremedim seni ama diyor ki kılıç beşlisi ne? Bazı engellerden dolayı terk edip gittim. Bazı durumlardan dolayı seni mecburi olarak da, yani birçoğunuz mecburiyetten ayrılmışsınız arkadaşlar. Örnek veriyorum, ailesi istememiştir. Örnek veriyorum, tayin olması gerekiyordur. Senin ailen istememiştir. Yani illa erkek tarafı mı istemeyecek? Belki de senin ailen istemiş. Yani burada aile engeli olabilir arkadaşlar. Sen veya o, hiç fark etmiyor. Veya dediğim gibi bir yere tayin olmuştur. Sen mecburiyetten burada kalmak zorunda kalmışsındır veya başka şeyler de olabilir arkadaşlar. Bunu çoğaltabiliriz bu örnekleri. Ve İmparator kartı ve kapı kartıyla diyor ki ben seni hala seviyorum. Hala seviyorum, kalbimdesin ama maalesef mecburiyetten ayrıldığımız için hayat devam ediyor her şeye rağmen diyor. Sen ve ben hayatımıza bir şekilde bir yerde devam etmek zorundayız diyor. Ama bu değil ki diyor. Ben seni resmen sildim, unuttum değil diyor. Ben seni unutmadım. Rüyalarında da görebilir. Ne bileyim belki evren tarafından bir şekilde mesaj da alabilir. Ben seni seviyorum diyor. Ben seninle bir başlangıç eylem de yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, başlangıç dedim.
Kılıçası yani iletişim kartıdır aynı zamanda. Yani ben diyor bir şekilde seninle diyor iletişime gireceğim ama arkadaşlar burada kız çocuğu var. Birçoğunuz belki evlendi boşandı. Ya bu kendi çocuğunuz ya taraflardan birinden biri evlendi boşandı veya her iki tarafta evli veya evlenip boşandı. Yani bir çocuk sahibi olan birisi var. Dediğim gibi ya da yeni bir başlangıç, yeni bir düşünce olabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, aklınızda niyet ettiğiniz insan eğer bir çocuğu varsa, hele hele kız çocuğu varsa kız çocuğuna yönelmiş, yani ailesine yönelmiş diyebilirim. Ve diyor ki kılıçası ve dağ kartı. Ya diyor bu kadar yük, bu kadar sorunlar varken diyor. Evet diyor ben senden yani çekiniyorum diyor. Yalan yok diyor. Ya beni kabul etmezsen diyor. Ya beni geri çevirirsen, sert yani çıkışlar yaparsan diyor. Ama ben seni o kadar çok özledim, o kadar çok seviyorum ki. Yani benim için değerin çok yüksek diyor. Bakın yani sonsuzluk kartı. Ben seninle gerçekten bir sonsuza kadar ömür, ömür boyu mutlu olmak istiyorum çaba kartıyla. Yani çabalamak istiyorum ama sen de çabala diyor. Beni anla diyor. Yani tamam benim hatalarım, yanlışlarım sana göre çok olmuş olabilir. Ama inan ki isteyerek bilerek yapmadım. Bu tabii ki bilerek isteyerek yapmamıştır ama bilerek isteyerek yapanlar için de arkadaşlar zaten birçoğunuz da yeni bir başlangıç, yani yeni bir başkalarıyla başlangıç yapacaksınız arkadaşlar maalesef. Burada çünkü kız çocuğu çıktı. Yani birçoğunuzun ya evliliği hala devam ediyor. Çocuğuna çok düşkün olduğu görünüyor. Ve kılıç beşlisine maalesef burada kaçıp gitme diyor. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. %50'si olacak arkadaşlar. Yani aklında, beyninde, düşüncelerindesiniz ama yüzde geri kalan 60 için maalesef yani bu insan sizden çoktan gitmiş. Hele hele arada yol, mekan, uzaklık varsa hani ne derler, göz görmeyince gönülde katlanır misali. Hayırlı olsun diyorum ya. Bu videoları zaman zaman açılımlar var ama doğru insan için olup olmadığını siz kendiniz tartın arkadaşlar. Eğer bu insan gelmiyorsa veya engelleri açmıyorsa demek ki bu insan doğru insan değil. Ve şimdi diyorum ki ey sevgili eril, bana ne derdin? Bu anın enerjisine karşımda olsan bana ne derdin? Ne söylemek isterdin?
Dermiş ki henüz bir ilişkiye hazır değilim. Ben size ne dedim arkadaşlar? Yani bu insan evet seviyor ama dediğim gibi engeller çok fazla. Hani mesafe olsun, kişi olsun, insan, aile olsun, başka faktörler olsun. Yani henüz bir ilişkiye hazır değilim diyor. Yani bu insanın korkuları var, tereddütleri var. Yani bu insan mecburi de olabilir arkadaşlar. Yani mecburi bakması gereken ailesi vardır, birilerine bağımlıdır gibi gibi. Peki dişil eriline ne diyor? Yani dişil de erilden yani farksız konuşmaz arkadaşlar. Dermiş ki düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu bende asla yani vazgeçilmeyen bir şey olacak. Yani dişinde diyor ki aman diyor sen benden geçtiysen diyor ben senden çok geçti, çoktan geçtim diyor. Ben de geçmişimde düşündükçe kafayı yiyeceğim, beynimi yiyeceğim, seni mi düşüneceğim be diyor ömrümün boyuna kadar hayatımın boyunca seni mi düşüneceğim diyor. Yeter ya diyor. Canımı yedin diyor. Ömrümü tükettin diyor. Aylarımı, yıllarımı, senelerimi harcadım diyor. Gelmezsen gelme güle güle. Hazır değilmiş. Hazır değil. Hazır olsan ne olacak? Senin ben o zamanlarını da görüyorum, gördüm diyor der yani dişin. Aman der ya arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Ben de coştum ha. Yani bu kartları görünce ben de coştum, gaza geldim. Yani şöyle diyor arkadaşım. Şimdi eril yani dediğim gibi az evvel de anlattım. Yani herhalde gelemeyeceğini söylüyor. Yani henüz işte bir ilişkiye hazır değilim. Yani istemem, yan cebime koy. Yani ben gelmeyeceğim diyor. Benden umudu kes diyor. Ha dişil de ne diyor? Yani o da az mı? Diyor ki gelmezsen gelme arkadaşım, ömrümü sana mı bağladım diyor. Göbek bağımı sana mı bağladım diyor. Ben de bir kere dünyaya geldim. Düşündükçe zaten delireceğim diyor. Gelmezsen gelme diyor. Yani daha iyi diyor. Benim için demek ki hayırlı insan değilsin diyor. Tabi bu %50'si için arkadaşlar. Bu aman pardon bu %60 için arkadaşlar. Ama %50'si gelecek. Merak etmeyin. %50'si geliyor yani. İmparator kartıyla, çaba kartıyla, bakın çaba kartıyla, büyücü kartıyla yani 50 geliyor ama 60'ı maalesef arkadaşlar. Yani kılıç beşlisi, işte deve, dağ, kılıç kraliçesi ve kız çocuğu yani.
Dediğim gibi birçoğunuzun ya yasak ilişki, çünkü aklımdaki insan yani her türlü ilişkiye bakılıyor. Yani ben bu şu o demedikten sonra herhalde ya yasak bir ilişki için niyet ettiniz. Yani aklınızdaki insan ya taraflardan birinden biri evli ya iki taraf da evli ya da boşansa bile kendi ailesi, anne babası var. Yani o yüzden biraz yani olumsuz bir açınım çıktı ama tabii ki bunlar şimdilik arkadaşlar. Ama haftaya yeniden bir aynı başlıkla baktığım zaman çok değişecek. Evet, şimdi benden bu kadar canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi hayırlısıyla sizlere gerçekten değer veren, seven, gönülden bağlı olan insanlara layıksınız canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın.